Harika bir icat ve en zorlu anlaşmalardan biri. Bu Çavuş Anderson'ın kızıyla tekrar temas kurmasını sağlayan yapay el sayesinde oldu. Bu yapay el onun gibi insanlar için zorlu görevleri bile yerine getirebiliyor. Yatırımcılar etkilenmişti. Doktor Adel'in üç yüksek lisansı var. Biyoloji, bilgisayar bilimi ve elektrik mühendisliği alanlarında. Ayrıca nörobilim alanında doktorası da var. Şirketinin sadece yüzde ikisi karşılığında bir milyon dolar istedi. Ürünü dokunulduğunda en hızlı tepki veren elektronik el. Su geçirmez, U S B ile şarj ediliyor ve telefon şarj etmek için de kullanılabiliyor. Bu protez uzuvlar robotlar için de uygun. Bu ürünü üretmeye karar vermesinin sebebi Pakistan'da yedi yaşında bir kız çocuğunun bacağını kaybettiğini ve fakirlik yüzünden bacağı yerine ağaç dalı kullandığını görmesi olmuş. Doktor Adel üretim maliyetinin bin sekiz yüz dolar olduğunu, satış fiyatının ise on beş bin beş yüz dolar olduğunu açıkladı. Mark bir yıl geçmesine rağmen Doktor Adel'in çok sayıda fon sağlayıcıyı ikna edememesinden şüphelendi ve anlaşmadan çekildi. Kevin bir milyon dolar teklif etti ama şirketin yüzde onu karşılığında. Doktor Adel bu teklifi reddetti. Bu sırada Lori ve Damon hisse oranını yüzde altıya düşürdü. Doktor Adel üç yatırımcının da birlikte yüzde altılık bir hisse almasını önerdi ve yatırımcılar bu teklifi kabul etti. Şirketin şu anki değeri yirmi virgül otuz beş milyon dolar.